Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videomuzda yargı, anayasanın yargı bölümünün son başlığı olan Hâkimler ve Savcılar Kurulu'nu anlatacağız. Bunun için böyle rahat bir ortam seçelim dedik. Bir tane slide, çok basit bir konu, temiz birkaç cümleyle işin içinden çıkacağız ama kıymeti büyük olabiliyor sınavda. Çünkü yargıdan bir soru çıkıyor. O soru belki de Hâkimler ve Savcılar Kurulu'ndan olacak bu sene. Kısa olduğu için çok dikkatli dinlerseniz o olası soruyu da yanıtlama şansını bulursunuz. Şimdi tarihsel olarak baktığımızda Yüksek Hakimler Kurulu olarak bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda kuruluyor. Yani hakimlere teminat veren bir yapı. İlk kez hakimlere teminat altmış bir Anayasası'nda gelmiş oluyor. İyi bir şey ama savcılar kelimesi yok. Sonra bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda ismi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu olarak değişiyor. Yani savcı kelimesi de ekleniyor. Bu şu demek, altmış bir Anayasası'nın sadece hakimlere verdiği teminatı seksen iki hem hakimlere hem savcılara vermiş oluyor. Bir kere bu kurul hakimlik ve savcılık teminatını sağlar. Bu da hukuk devleti ilkesinin bir gereğidir diyebiliriz. Ha derseniz hocam ne iş yapar bana bunu söyle. Yüksek kelimesi de iki bin on yedide kaldırıldı. Onu da unutmayın bu arada. Yani bugün itibariyle iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle yüksek kelimesi çıktı. Hakimler ve Savcılar Kurulu oldu. Bana hocam yüksek kelimesi çıktı ne değişti diye soranlara biraz alçaldı diyorum. Yani kelimelere takılmanın bir alemi yok. Zaten öncelik sonralık kıyaslaması gibi akademik bir gevezeliğe de gerek yok. Biz direkt tanımını yapalım ne iş yapar. En kısa, en öz, en net hali arkadaşlar, adli ve idari yargıdaki hakim ve savcıların özlük işleri açısından bağlı olduğu yer. Özlük işlerini Türkçeleştirelim. Slaytımızın ilk cümlesi bunu Türkçeleştiriyor arkadaşlar. Yani Türkçeleştiriyor dediğimde burada ne diyor bize? Hakim ve savcıların mesleğe kabul edilmeleri, mesleğe alınmaları, görevlendirilmeleri, ilerlemeleri, yükselmeleri, terfileri, denetlenmeleri, maaşı, yolluğu, ödeneği, emeklilik işlemleri hepsi burada saydığım kelimelerin hepsi eşittir. Özlük işleri açısından bu yapıya bağlıdır bu açıdan. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir kelime var. Bize anayasamız diyor ki hakim ve savcılar idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Yani hakim ve savcılar yaptıkları yargı fonksiyonuna dair işlerde bu kurulun teminatı altındadır. Adalet Bakanlığı'na bağlı değildir saydığımız, kurduğumuz bu cümlede. Ama İdari görev dediğimiz adliyede yürüyen evrak işleri açısından veya idari yargıda yürüyen evrak işleri açısından Adalet Bakanlığı'na bağlıdır diyebiliriz. Mesela adliyelerde bir sürü memur var. Kim alıyor bu memurları? Adalet Bakanlığı. Kimin memuru? Adalet Bakanlığı'nın. İşte o memurların başında da idari anlamda bir hakim savcı varsa onlar da haliyle Adalet Bakanlığı'na bağlıdır diyebiliriz bu bağlamda. Hikaye bu. Başlangıç önemli. Yani anahtarımızı unutmayacağız. İdari görev derse Adalet Bakanlığı, özlük işleri derse Hâkimler ve Savcılar Kurulu ki özlük işlerinde ne anlama geldiğini söyledik. Üye yapısına bakalım hemen. Bir tane çok güzel bir tablomuz var burada bakın. Üye yapısıyla alakalı on üç tane üyesi var. Hepsi asıl üye, yedek üyesi yok. on üç asıl üyeden oluşur. İki tanesi doğal üyedir. Biri Adalet Bakanı, doğal başkanı diye geçer. Yani başkanı özel olarak seçilmez. Cumhurbaşkanının Adalet Bakanı olarak atadığı kişi kurulun doğal başkanıdır. Biri de ikinci doğal üye, Adalet Bakanı müsteşarı da doğal üyesidir deniyor. Tabii şunu soranlar oluyor böyle söyleyince. Hocam yanlış söylediniz. Adalet Bakanı yardımcısı. Hayır arkadaşım, doğru söyledim. Anayasamızda hala Adalet Bakanı müsteşarı olarak geçiyor. Müsteşarlık iki bin on yedi değişikliğinden sonra kalktığı için anayasadan o kelimeyi çıkartmak için de anayasa değişikliği gerektiği için o yapılamadığı için de müsteşarlığı olarak kaldı. Anayasaya göre sorulan sorularda yardımcısı diye kullanamaz ama fiili olarak evet müsteşarlık kalktı, onun yerini bakan yardımcılığı aldı. Doğrudur. Fiilen bakan yardımcısı yürütür. Doğrudur. Ama anayasada doğal başkan Adalet Bakanı, doğal üye Adalet Bakanı müsteşarı yazıyor. Bu da doğrudur anayasadaki teorik yazı anlamında. Kaldı geriye on bir üye. on bir üyenin yedi tanesini meclis seçiyor ki biz bunu yasama videolarımızda da meclisin görevleri arasında söyledik. Yasama videosunda yedi üyeyi meclis seçer ve bu yedi üye bağlamında her biri için ayrı en fazla iki turlu seçim yapar dedik. İlk turda dört yüz, ikinci turda üç yüz altmış ve en olmadı at çekmeyle belirlenir dedik yedi üye ve dört üyeyi de Cumhurbaşkanı seçer dedik ki bunu da Cumhurbaşkanı'nın görevleri içerisinde geçirdik. Şimdi e, toplam ne olmuş oluyor yani? iki doğal üye, yedi meclis seçiyor, dört Cumhurbaşkanı, on üç tane üye oluyor. Doğal başkan e, Adalet Bakanı oluyor. Ve bu doğal üyeler dışındaki üyelerinin, slaytı takip edersek hemen tablonun altında, görev süresi dört yıldır ve süresi dolanlar tekrar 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 seçilebilir. Bir sınırı yok. Hani Anayasa Mahkemesi'ndeki gibi on iki yıl bir defa seçilir değil, dört yıl defalarca seçilebilir mantığıdır Cumhurbaşkanı'nın ve meclisin seçtiği üyeler. Ve kurul yapısal olarak genel kurul İki daire ve genel sekreterlikten oluşur. Burada dikkat etmeniz gereken, Anayasa Mahkemesi'nde nasıl iki bölüm var bireysel başvurulara bakan, kaç bölüm var diye sorulabilir. Burada da Hâkimler ve Savcılar Kurulu kaç daireden oluşuyor diye sorabilir size. Hikaye odur. Bu yüzden zaten dairelerle ilgili şunu unutmayın. Kurul başkanı daire çalışmalarına katılamaz arkadaşlar. Üyeler kendi aralarından daire başkanlarını seçer. Daire başkanları arasından da bir başkan vekili seçerler. Yani bak, Adalet Bakanı müsteşarı başkan vekili falan olmuyor. Kurul kendi içinden iki daire için, iki dairenin başkanı olması için iki daire başkanı seçiyor ve bunlardan birini de başkan vekili olarak görevlendiriyor. Çünkü kurul başkanı olan Adalet Bakanı daire çalışmalarına katılamıyor diyebiliriz. Kurula bağlı genel sekreterlik kuruluyor. Tabii ki bu iki bin onda kuruluyor. Genel sekreterin atama usulüne bakarsak arkadaşlar, genel sekreteri Adalet Bakanı atar. Hâkimler ve Savcılar Kurulu göstereceği üç aday arasından birini Adalet Bakanı, yani kurul başkanı genel sekreter olarak atar. Notlara baktığımızda bu slaytta dediğim meseleye dikkat etmenizi söylüyor ilk not. Hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Tekrar hatırlatıyorum. Ancak özlük işleri açısından bu kurula bağlıdır ki özlük işleri yaptığımız ilk tanımda geçen ifadelerdir. Bu slaytın son notu olarak karşımıza mahkemelerin kuruluşu, görev ve yetkileri, işleyişi ve yargılama usulleri, burada da kanunun altını çizeceksiniz. Kanunla düzenlenir diyor. Yani Cumhurbaşkanı değil, meclis yapar demiş oluyor. Gördüğünüz gibi Hâkimler ve Savcılar Kurulu bu kadar. Bununla yargıyı kapatmış oluyoruz. Bir soru gelebilir. Tekrar söylüyorum kapatırken. Yargı ile ilgili hemen her sene bir soru geliyor. Zaten gelen soru ya Anayasa Mahkemesi'nden ya Hakimler ve Savcılar Kurulu'ndan geliyor. Anayasa Mahkemesi biraz daha uzun sürmüştü hatırlarsanız ama Hâkimler ve Savcılar Kurulu bu kadar. Belki de dediğim gibi bu sene buradan soracak ve bu videoyu sekiz on dakikalık videoyu dinlemekle o soruyu çözeceksiniz. Kendinize dikkat edin. Yargı bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İdare hukukuyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.